Biraz farklı olacak. Hemen tavuğumuzu şöyle bir kabın içine alıyoruz. Tavuğu kontrol edin. Eğer içinize sinmeyen bir şey varsa ne yaparsınız? Tavuğunuzu yıkayabilirsiniz. Ben şöyle bakıyorum. Benim içime sinmeyen bir şey yok. Sadece şu kuyruk kısmı var. Biraz orada şey var. Orayı da alalım. Şuraya bakayım. Burada bir şey yok. Bunun yağ kısmını kullanırız. Derili tavukların genelde ben terbiye yapılmasına karşıyım. Sebebi de tavaya koyduğumuz zaman tavuk ne yapıyor? Tavada yanıyor. Fırına koysak terbiyeleyebiliriz. Ama tavada önermiyorum. Hemen şöyle bir üzerine kaya tuzu serpiyorum. Az bir de sıvı yağ. Bunu kenara alıyoruz. Malzemesini doğrayacağız. Arkadaşlar şöyle 3-6 tane yeşil soğanımız var. Tavuklar dinlenirken biz ne yapıyoruz? Hemen yeşil soğanlarımızı doğruyoruz. Tavuğun içine katacağım sebze bu kadar. Başka bir şey katmayacağım. Şimdi bunun pirinci var. Onu ıslayacağız. Yeşil soğanı doğradık. Tavuğunu hazırladık. Sıra geldi pilavına. 2 su bardağı pirinç. Arkadaşlar pirinci hangi bardakla ölçüyorsak suyunu da o bardakla ölçeceğiz. Pirincimizi bolca bir soğuk suyla ıslayalım. Islarken de şunu söyleyeyim. Pirinci ılık suyla ıslamayalım. Ilık su ne yapar? Pirinci suya doyurur, yumuşatır. Sonra yaptığımız pilav çamur gibi olur. Ocağımızın altını yaktık. Önce tenceremizin bir ısınmasını bekleyeceğiz. Tenceremiz ısınmaya başladı. Önce tavukların derili tarafını koyuyoruz. Ocağımızı orta ateşe getiriyoruz. Arkadaşlar kapağı kapatıyoruz. Orta ateşte ortalama 10 dakika bir ne yapacağız? Tavuğun derili tarafını mühürleyeceğiz. Hemen şöyle gösterelim. Tam 9 dakika oldu. Öbür taraflarını çevirdim. Kapağı kapatıyorum. Bu aşamada ocağımın altını biraz daha kısıyorum. Şöyle bir göstereyim. Az yükselteyim arkadaşlar.
Bunu ara ara kontrol edeceğiz. Ocağın altını kısmamdaki sebep de yavaş yavaş için için buharıyla tavuğumuzun içi pişsin. Şöyle bir gösterelim. Orta ateşin de altında yavaş yavaş ne yaptı? İçini çeke çeke tavuklarımız pişti. Şöyle bakın arkadaşlar. Bagetler kemiğinden sıyrılmaya başlamış. Bu ne demektir? Tavuk pişti demektir. Ortalama 25 dakika geçti. Kapağı tekrar kapatıyorum. Ocağımı en yüksek ateşe alıyorum. Sadece ve sadece 2 dakika tavuğun derili tarafını kızartmak için arkadaşlar. 2 dakika geçti. Hemen ocağımı en kısık dereceye getiriyorum kapağı açmadan. Kapağımızı açtık. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar tencerenin dibindeki yağı şöyle bir karıştırıyorum. Tavuğun kendi yağı. Bunda yağ kullanmayacağım fazla. Ocağımız en kısık derecede hemen içine. Elinizde tel şehriye varsa tel şehriye, tel şehriye yoksa arpa şehriye. Şehriyesi biraz fazla olacak arkadaşlar. 3 yemek kaşığı şehriye attım. Hemen şehriye şöyle bir tavuğun yağında kızartıyoruz. Daha önce de söylediğim gibi bunda yağ kullanmayacağım. Daha doğrusu kullanmamaya çalışacağım. Yetersiz gelirse az bir sıvı yağ ilave edebiliriz. Çok fazla kavurmayacağız. Altın sarısı rengine dönmeye başladığı gibi hemen malzemesini katacağız. Altın sarısı rengine dönmeye başladı. Hemen yeşil soğanı ilave ediyoruz. İşte şimdi bakacağım yağ yeter mi yetmez mi? Yağ bu aşamada yetmezse biraz ilave edeceğim. Ocağımızın altını biraz daha kıstım. Şöyle bakın arkadaşlar. Yeşil soğanları fazla öldürmüyoruz. Biraz canlı kalsın. Zaten şimdi sıcak suyun içine girecek. Tam bu aşamada ısladığımız pirinci katıyoruz. Pirinçle beraber tekrar yeşil soğanlarımızı kavurmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar kenarda suyumuz kaynıyor. 2 su bardağı pirince 3 su bardağı su kaynatıyor. Pilavın kavrulduğunu nasıl anlarız? Pirinçler birbirine toplanmaya başladığı gibi pilavımız kavrulmuş demektir. Tuzunu ver demektir. Şu anda yavaş yavaş toplanıyor. Artık karıştırmakta zorlanıyoruz. Tam bu aşamada içine bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Arkadaşlar tuz oranını kendiniz ayarlayın. Ben az bir şey daha atayım da garantiye alayım. Hafiften bir pilava renk vermesi için içine bir çay kaşığı kırmızı toz biber atıyorum.
Bir çay kaşığı da karabiber attım. Bir çay kaşığı tepelemede kimyon atıyorum. Sıra geldi suyunu vermeye. Buradaki su ölçülü. Ocağı en yüksek dereceye getirdim. Tam burada 3 su bardağı kaynamış su var. 2 su bardağı pirinç, 3 su bardağı kaynamış su. Bu kaynamayı göreceğiz. Bu kaynamayı gördükten sonra tavukları şöyle bir yerleştiriyoruz arkadaşlar. Kapağını kapatıyoruz. Ocağımızı en kısık dereceye getiriyoruz. Saatimizi ayarlıyoruz. Tam 14 dakika sonra, yani 14 ile 15 arası 14 dakika sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Altını bir göstereyim. Bakın arkadaşlar, yanıyor yanmıyor arası en kısık derece. Arkadaşlar ocağa vuralı tam 10 dakika oldu. 5 dakikası kaldı. Bu yemeğe kuş üzümü atacaktım. Onu unutmuşum. Şöyle kuş üzümünü serpeyim. Kuş üzümü buharında olur. Hem de kuş üzümü ne yapar? Soğanın acısını alır. Acı, tatlı birbirini dengelemiş olur. Kapağı tekrar kapatıyoruz. 15 dakikanın dolmasını bekliyoruz. Tam 15 dakika geçti. Altını kapatıyoruz. Buna hiç dokunmadan ortalama 5 dakika dinlendireceğiz. Pilavı dinlendirdik. Şöyle kapağını bir açalım. Şöyle tavuğunu alayım da daha rahat karıştıralım. Arkadaşlar ölçüye bakın. Pilav tane tane. Ölçüde, gramajda en ufak bir sapma yok. Arkadaşlar şu yemekteki güzelliğe bakın. Sizi kesinlikle mahcup düşürmeyecek bir yemek daha. Sayfamda 1800'ün üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Yemeğin kefili benim. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.